Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün size mükemmel bir haberim var. Bizi en başından beri izleyen arkadaşlar bilirler. Alalara ne kadar düşkün olduğumu, alaları ne kadar çok sevdiğimi ve bir çift ala geldi. Birazdan size onları göstereceğim ve mükemmel kuşlar. Biliyorsunuz daha önce Fatih kardeşimden bir yavru kuş gelmişti. Bir yavru ala gelmişti ve onu erken kaybetmiştik. Sizler de çok sevmiştiniz. Fatih buna dayanamamış ve onların atasını dedesini bana getirdi. İki çift yavru alabilirsin bunlardan dedi. Daha sonra tekrar vereceğim. Şimdi size o kuşları göstereceğim ve özelliklerinden bahsedeceğim ama öncesinde küçük bir nota değinmek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz bu kanalda bundan sonra sadece güvercin videoları olacak. Thor ve Daisy videoları için de ayrı bir kanal kurdum. Tuncer Sönmez A S T diye o kanalın linkini bu videonun açıklamalarına bırakacağım. Ve o kanalın ilk videosu da bu cumartesi günü gelecek. Bu iki kanalı ayırmamın sebepleri var. Bunu cumartesi günkü videoda açıklayacağım. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden alaları çıkaracağım. Sizlere göstereceğim fakat öncesinde bir sabuniyi uçurayım arkadaşlar. Bayağıdır yağmur, çamur, sel. Şuraya bakar mısınız? Gerçi kızım burada çamurda oynamış. O yüzden buralar bataklık oldu. Şu sabuniyi bir kaldırayım. O uçarken de biz yerde alalara bakalım. Alaları da yere bırakalım. Hem belki sefer yapar. Bayağıdır uçmuyor, bilmiyorum ne yapar. Önce bir sabuniyi alalım. Ardından da alaları getiriyorum ve alaların da hikayesini anlatacağım. Sabuni bayağıdır uçmuyor arkadaşlar. İnşallah güzel bir uçuş yapar biz yerde alalara bakarken. Daha sonra da tüm kuşları çıkaracağım. Bayağıdır dışarı çıkmıyorlar. Birazcık gezinsinler yerde ve yerde sohbetimize devam edelim. Şöyle bir bırakalım bunu. Hop. Evet, sabuni uç, uçsun biraz arkadaşlar. Eğer yakalarsak da seferlerini çekeriz. Ben şimdi size alaları getireyim. Evet arkadaşlar, alalarımız burada. İlk defa dışarı çıkıyorlar. Bana da geleli iki gün oldu ama hiç dışarı çıkarmadım. Şu anda nerede olduklarını bilmiyorlar. Bayağı ürkekler. Arkadaşlar şu kuş tüm alaların atası. Bu onun torunu.
Şu onun torunu. Bizim ölen alamız da bunların torunu. Bakalım inşallah çok güzel yavrular alacağız. Bu arada şöyle bir şey oldu. Bu kuşlar gelmeden önce bir tane yumurtlamış zaten. Ve o yumurta kırılmış. Getirdim ve getirdiğim gibi ikinci yumurtayı da benim kümesime yaptılar. Fakat yatma gibi bir eğilimleri yoktu. Biraz yabancı oldukları için. Ben de onları başka kuşun altına sürdüm. Başka bir kuşun altına yumurtayı sürdüm. Şu an yatıyorlar. İnşallah çıkar ve ala üretmeyi <laughs> hızlandırmış oluruz. Bu kuşlar aslında Sivas'a söz verilmiş. Fatih kardeşim getirdi bana. Bunlardan daha önce bir tane Sivas'ta çok meşhur bir kuşçuya göndermiş arkadaşlar. Sivas'taki kuşçu abimiz bu kuşu ilk uçurduktan sonra demiş ki Fatih'e, ya bunlar çok iyi değiller. Sen neden bu kuşu besliyorsun? Fatih de demiş ki abi birkaç hafta daha uçur, ondan sonra konuşalım. Sonrasında kuşların uçuş stiline hasta kalmış ve bana bir çift gönder demiş. Fatih de bunları söz vermiş ve en son izin istemiş. Ya bir arkadaşım var, iki çift yavru alsın sonra göndereyim diye. O yüzden kuşlar bana geldi arkadaşlar. Gerçi bunların kardeşleri vesaireleri bilmem neleri Fatih'te soyun devamı var ama bu kuşlar ben iki çift yavru aldıktan sonra Sivas'a gidecekler. Sivas'ta hayatlarını devam ettirecekler. İnşallah güzel yavrular alabiliriz. Kısmet olur. Şimdi diğer kuşları bir açayım. Bayağıdır dışarı çıkmıyorlar. Özlem içindeler. Bir de dışarıda bakalım. Hep içeride baktık. Bu arada Miro yavrumuz da ilk defa çıkacak. Bakın orada. Evet, Sabuni'nizin yavrusu. Kuşların tüyü de arkadaşlar. Ben size şu kuşlardan hiç bahsetmedim aslında. Şu var ya arkadaşlar, hemen şu güvercinim ve onun bir kardeşi var burada. Şurada. Hemen bir kanat verip tüydeler şu anda. İçeri gitti. iki bin on beş T G F şampiyonluğun yavruları aslında. Hiç bahsetmedim ama tabii bundan sonra böyle lafla falan bahsetmek istemiyorum. İçeride çok güzel kuşlar var. Bunları uçurarak göstermek istiyorum. Çünkü kümesimiz yakında gelecek. Muhtemelen on beş gün sonra da uçurmaya başlayacağız. Çünkü uçmak üzere olan iki tane yavrum var. Miro yavruyu da uçuracağım. Sabuni'nin yavrusunu da uçuracağım. Artı bu şampiyon kuşları uçuracağım. Fatih dostum iki tane kuş verecek bana uçurmam için. Onları uçuracağız. Ama şu anda yapım aşamasında sürpriz bir şekilde Şşt. Evet arkadaşlar, bu yabani kuş bizim belalımız. İlk videolarda biliyorsunuz bunlarla birlikte yemiyorlardı. Ben ses çıkarmıyordum, o yüzden alıştı. Bakar mısınız bak, dibime kadar geliyor. Fakat sonra kümesimizde bir hastalık yaşadık. Nereden geldiğini anlamadığımız. Muhtemelen bunlardan geldi. Ama o kadar alıştı ki gitmiyor artık yani. Artık yerde de yem bırakmıyorum. Evet, alalar burada arkadaşlar. Şöyle ara ara alalara bir bakalım. Bir inceleyin siz de yakından. Evet, yabanimiz gene geldi ama kıyamıyorum da ya. Ya arkadaşım git, ben sana yem atacağım. Diğer tavuklarla birlikte zaten yiyorsun. Bir de geliyorsun burada yiyorsun. Hadi hadi hadi. Miro yavrusu çıkmadı. Üşeniyor. Nerede bu yavru? Şurada. Bir çeker misin? Onu ben mi çıkarayım arkadaşlar? Kendi çıkmayacak. Gel bakalım güzel kuşum benim. Güzel kuşum benim. Bakar mısınız? Yatıyor. Şunun güzelliğine bir bakın ya. Keyfe bakar mısınız arkadaşlar? Kuzum, senin uçmaya niyetin yok mu? Uçmayacak mısın sen? Uçmayacak mı hiç? Arkadaşlar Miro'yu bu arada uçuracağız. Uçum kümesine alacağım bunu da. Orada uçacak. Evet kuzum. Bak, akranların orada yemiyor. Evet, elime de pisledi. <laughs> Ama bu sağlıklı olduğunu gösteriyor. Sağlıklı bir dışkısı var. Bir bakın bakalım arkadaşlar. Evet, şaşkın şaşkın bakıyor. Bakar mısınız? Kuşlar bir şeyden ürküp duruyor ama çözemedim yani. Atmaca mı dolanıyor? Bu aralarda çok fazla var buralarda. Fatih'in kuşlarına birkaç kere dalmaya çalışmış da yakalayamamış. Neyden bahsediyorduk? Alalardan bahsediyorduk arkadaşlar. Şimdi alalardan gelen yavrular beyaz gelebiliyor. yüzde seksen ala geliyor, beyaz geliyor. Dumanlı ala geliyor ve normal bu şekilde alalar geliyor. Ön tepe geliyor, arka tepe ve çift tepe alalar geliyor. İnşallah bir çift tepe yakalarız.
Evet, sabuni bayağı uçmuyor. Yavruda yatıyor vesaire. Bu sabuninin en sevdiğim özelliği ne kadar dar alan olursa olsun oraya inmesi. Bu alaların özelliği de o arkadaşlar. Feleksizin de özelliği o. Ben uçum kümesi yapacağım ama böyle dar alana inebilen kuşları da burada uçurabilirim. Alalar belki burada uçabilir. Çünkü Fatih'in anlattığına göre yerinden başka bir yere inmeyen bir özellikte bu kuşlar. Bendeki kara çakmaklı öyle, sabuni öyle ama Sivas kuşları buraya inmekte zorlanabilir. O yüzden Sivas vesaire gibi kuşları farklı uçum kümesinde uçurmayı düşünüyorum. Şu an araştırma yapıyorum. Çelikten kafesler, kümesler, bunlara bakıyorum. Yakında bir şeyler gelecek. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Şimdi burası var biliyorsunuz, şu alan. Orada yapabilirim uçum kümesini. İleride bir arsamız var. Belki o arsaya kurarım. Orayı netleştiremedim ama bu bir hafta içerisinde netleştirip bir şeyler yapmaya başlayacağım. Çünkü on gün sonra uçurulacak kuşlarım var. on on beş gün sonra. Bunları güzel bir yerde uçurmak istiyorum ve hep birlikte seyretmek istiyorum. Evet, bu bir çift ala kanalımıza hayırlı olsun. İnşallah yavruların uçuşlarını hep birlikte ileride izleriz. Yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.